Beyaz piramitler var mı, gerçek mi? Kayıt yapan arkadaşlarımız var. Basından, yayından varsa lütfen bunları yayınlamasınlar. Yayınlayacaklarsa da biz kendilerine daha net görüntüler ve yazılı bilgi verelim. Galiba 3-4 gün önce bir televizyon kanalında, ulusal kanallardan bir tanesinde tarihle ilgili bir program yapılıyor. Tarihin yan odası mı, sağ odası mı, ön odası mı, arka odası mı? Oraya çıkmış bir Köktürk tarihçisi diyor ki, Köktürk tarihçisi diyor ki, ay işi yoktu da diyor, orada diyor şey mi yapacaklardı diyor. Ya yok diyor orada diyor. Yazık böyle şey yok diyor. Ya bunu bir Köktürk tarihçisi nasıl der? Ve geçiştiriyor sürekli. Ya bir tane sağlam cümle yok. Ve geçiştiriyor bunları. Birini tenkit etmek adına söylemiyorum. Siz eğer hamamda türkü söylerseniz sesiniz size hoş gelir. Dışarı çıkarsanız gerçek sesinizin boyutunu görürsünüz. Çinliyi, Japon'u, Koreli'yi, Rus'u üstünüze güldürmeyin. Adam bunun kitabını yayınlamış. Sen yok demekle yok mu oluyor beyaz piramitler? Hadi işte çıktı adam senden 3 gün sonra bunu ispat etti. İşte var, bunu yayınlayan benim arkadaşım, üstelik 2008 yılında. Benim ekip arkadaşım yayınladı bunu. Hadi Türkiye kamuoyunda ilk kez de beyaz piramitler var mı görüntülerini görelim. Orhun yazıtlarına diyor ki, Yaşıl ögüz Şandong yazıkka tegi süledimiz. Yani yaşıl ögüz dedikleri yeşil ögüz, yani Sarı Nehir. Sarı Nehir'in yakınında Yinchuan şehri var. Orayı da açıklıyor, diyor ki Tangut bodun tapasüledimiz. Tangutların üzerine asker sevk ettik diyor. Tangutlar kim? Şimdi söyleyelim. Beyaz piramitler işte böyleydi. Yapılar aynen böyleydi. Ve Asya coğrafyasında, Çin'de, Japonya'da, Kore'de bunun benzerlerini görürsünüz. Ve burası beyaz piramitlerin hemen yakınında, yani 10 kilometre yakından çekmiş olduğum görüntüler bunlar. Bu da Urumçi'den çektiğim görüntü. Yani beyaz piramitler böyle bir şeydi. Ve işte beyaz piramitlerden görüntüler. Uzaydan baktık, üstünü çamurla kapatmışlar. İşte efendim bir sürü ot, ağaç dikiyorlar. Acayip acayip şeyler. Bir şey çok net söyleyeyim. Beyaz piramitlere girip çalışan tek ekip bizim ekibimizdir. Ve beyaz piramitlerden görüntüler. Niye beyaz piramit bunlar? Niye beyaz? Çünkü bunlar kerpiçten yapılmış. Kerpiç erimiş ve çökmüş, beyazımsı bir yapı ortaya koymuş. Bunun için beyaz piramit deniyor. Çok katlı, bunlar çok katlı, muhteşem kompleksler. Alt tarafı mezar odası, üst tarafı kağanlık merkezi ve farklı amaçlarla kullanılan mimari yapılar. Girerken beyaz piramitlere sağlı sollu heykeller var. Buradan gidiyorsunuz, ihtiram yolundan.
Yaklaşıyorsunuz beyaz piramitlere. Mezar odası, piramidimsi yapı ve orada yaşayan insanlar için kolaylık sağlanıyor ve onlar gidip ziyaret edebiliyorlar. Ve bu yapı, bu doku planı böyleymiş ve çökmüş biraz önce gösterdiğim o beyaz piramidin. 12 tane dev böyle kompleks var orada. Var, adam çekiyor işte. Yok demekle olmuyor yani. Ve işte çöken o katların üst üste bindiği görüntüler. Gerçek her beyaz piramidin bulunduğu alanın görüntüsü, planı da bu. Gerçek anlamda. Peki bunlar kime ait? Çinliler diyor ki bunlar Tangutlara ait. Tangutlar kim? Kaşgarlı diyor ki Tangutlar Türktür diyor. Ben demiyorum bunu. Kaşgarlı Mahmut diyor. Şimdi insan, bu Çinliler de diyor bu Tangutlara ait. Diyeceksiniz ki hocam bakın bunlar Çinlilere benziyor. Nasıl Çinli'ye benziyor? Bakalım benziyor muymuş? Adamın bıyığına bakın. Bunlar oradaki eserler. Yani sizler şu an beyaz piramitlerdeki eserleri görüyorsunuz. Çıkarılan eserleri. Şu gördüğünüz beyaz piramitlerden çıkarılan zırh. Bu da bizim Köktürk dönemine ait zırh. Örgüsü, yapım tekniği, her şeyi aynı. Bu bağlanmış olsa bu da böyle olacak yani. Költekin'e ait heykel başı. Gözler, burun yapısı, ağız tamamen aynı. Hocam siz benzeştiriyorsunuz diyeceksiniz. Hayır. Bakın. Buruna bak buruna, çıkmış dünya turuna. Burnumun bu kadar kıymetli olduğunu hiç düşünmemiştim. Çin'de çalıştıktan sonra anladım. Bu çok mübarek bir şeymiş diye. Bir Çinlinin en büyük özelliği şudur. Bir Kırgız, Kazak, Özbek, Türkmen, Başkırt, Tatar, Salar, ay yüzlü, badem gözlü kim karşıma gelirse gelsin 10.000 tane de Çinli koyun, ben o bir taneyi bulur çıkarırım. Niye? Çünkü Çinlilerin burun kemikleri, ortadaki burun kemiği yoktur. Sağ gözle sol göz birbirini görür. Evet.
Evet, fark budur. Heykellerde de böyledir, şimdi de böyledir. Kimi kandırıyorsunuz? Yani Çinlilere aittir. Türk'ün işi yoktu da gitti Çin'de heykel şey mi, piramit mi dikti? E kardeşim ya, Allah aşkına ya. Ezbere konuşma, o yazıtları da Türkler yazdılar. Türklere ait onlar. Niye inkar ediyorsun? Bilmiyorsan sus bari. Bakın beyaz piramitlerdeki heykel başlarına ve yaklar. Budist döneme ait heykelcikler. Bu beyaz piramitlerden, bu da Köktürk mezarından çıkarılan heykel. Beyaz piramitlerden. Aynı değil bunlar, birbiriyle farklı. Şimdi görünsün diye koydum. Bu beyaz piramitlerdeki at. Gence Müzesi, Azerbaycan. Beyaz piramitlerdeki at, Gence Müzesi, Azerbaycan. E hocam aynı şekilde yapabilir. Yapamaz. Niye yapamaz? Çünkü üzengi ve eğer ve gem seninki başka, Çin'inki başka. Üstelik bunu bulan da sensin. Ve Kars Müzesi'nden görüntüler, at, aynı koşun takımı. Ha niye gösterdim bunu? Cami karıştı işin içine. O Yinchuan bölgesi, beyaz piramitlerin olduğu bölgede yaşayan insanların yarıdan fazlası Müslümandır. Ve Yinchuan'daki caminin görüntüsü. Ve o bölgede çok şey anlatırım ama proje yayın yapılmadığı için fazla anlatamıyorum. Bir de ben doğrusunu söyleyeyim, medya bizim dilimizi konuşmuyor. Bir şeyi cımbızlayıp alıp onu yayınlıyor. Ondan sonra bizim için sıkıntı yaratıyor. Çok fazla şey söylemiyorum, arif olanlar anlar. Ve o bölgeye çok fazla giriş çıkışın olamayışının sebebi işte bundandır. Çünkü o bölgede yaşayan insanların çoğu Müslümandır. Beyaz piramitleri burada bu kadarlık bitireyim. Biz Moğolistan'da kazılar yaptık.